Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FUT Draft açılımı yapıyoruz. Bastım. Dandik. Geç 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 geç. Geç geç geç. Hadi geç. Lan Allah. Arkadaşlar özür dilerim. Bismillah. Bu ne lan? Evet, yine dandik çıktı arkadaşlar. Biraz sesim kötü, özür dilerim. Burnum tıkalı. Ay efsanevi. Hadi. Ne geliyor? Hadi. İtalya gal. Yok lan, ne İtalya? Arkadaşlar ben bilmiyorum, ben kötüyüm. Bare Baresi. Hiç tanımıyorum. Tanımadığım bir oyuncu arkadaşlar. Hemen hızlıca açıyorum. Ay bu ne lan? Of ya, bu bir şey çıkmaz. İspanya. Barcelona. Kim bu, Dembele mi? Yok lan, Sergio Busquets. Diyorum arkadaşlar ben çok kötü bayraklarda. Ay Totti. Hadi. Hadi lan Messi. Hadi lan videonun hatırına. Ah be. Ay, Neymar diyecektim ya. Lan ne Neymar'ı? Arkadaşlar <laughs> aklım karışıyor, özür dilerim. Neymar demiş, Mbappe diyecektim de. Ya bu ne ya, geç. Geç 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 geç. Bismillah. Totti. Ya ama dön işte ya. Patlat şunu bak. seksen yediden dönüyor, seksen altıdan dönmüyor. Ben bunu döverim ha. Yine Totti. Ah yanıyor. Hadi Ronaldo Messi. Ronaldo Messi. Ronaldo Messi. Paris. Ya öf ya. Yine bir kaleci çıktı galiba. Çok iyi kaleci arkadaşlar. <laughs> O kadar iyi bir kaleci ki. Resmi çıktı. Boşver. Totti. Ay ya hadi. Hadi. Hadi Ronaldo Messi. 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 Allah belanı verme ya. Ya Messi sandım. Arkadaşlar iki bin on dokuz olduğu için şey ee, bar oğlum niye yandı lan? Normal kart değil mi? Evet. Şey yani. De Bruyne. De Bruyne çıktı lan. Çok iyi <laughs> De Bruyne. Hiç beklemediğim bir karttan De Bruyne çıktı. Neyse önemli değil.
on dakikalık olacak video büyük o kadar da izlenmeyecek ama ne yapayım. Messi hadi. Messi Ronaldo. Messi Ronaldo. Ya bu ne ya? Geç şunu ya. Sikim yok. Oğlum bu ne? Bu hangi takım? Bowen. Çok saçma isimler varmış oyunda. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Neyse. <laughs> Ay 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 Allah belanı vermeyin ya. Şey değil mi lan bu? Bir dakika adını unuttum. Ha yok değilmiş zaten. Ne diyecektim? Bir tane oyuncu vardı, onu söyleyecektim de. O Pogba çıktı lan. Dur. Ya bu ne ya? Ya kim çıkarsa çıksın ben bunu beğenmem. Neymar. Ah be, şey mi? Yok lan. Ha bak dedim çıktı galiba şimdi. Fi yok lan değil, Firmino değil. Firmino pardon. Ay efsanevi. Hadi lan Pele ver la. Hadi lan. İtalya, İngiltere bu. İngiltere galiba. Hakim şimdi seksen sekiz iki. Owen. Bowen'in Owen'i. <laughs> Ya hadi anladık ya. Ne Owen'miş o. Bakayım burada. Bir tane şunları açayım mı arkadaşlar? Çöp çıktı.
Ben dışarıdayım. Bay bay.
Bir daha deniyorum. Zınk. Ah. Arkadaşlar bunlar çöp çıkıyor. Bunu açmayak. Başka hangi şeyler var diye bakıyorum böyle. Heh. Hadi. Oğlum dışarıdan garip garip şey. Film. Oğlum yine Firmino çıktı la. Ya rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Ay dokuz yüz bin T L'den efsanevi mi? Ne? Ay Allah. Altıma yaptım. Bu ne? seksen sekizlik Maldini. Oha. Hiç beklemiyorum. Oğlum bir dakika, beleş lan burası. Diğerleri de beleş benim için de. Burası biraz daha beleş oldu. <laughs> Oha, şahane iyi. Bu ne? Şu Android paket güzel bir şey veriyor. Ver, versene vermesene bana. Zık. Ya. Bu ne ya? Müller çıktı bu sefer de. Efsanevi. Haydi bismillah. Arkadaşlar ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum hadi. Ne çıktı la? Fer, Fer, Ferdinand diye bir oyuncu çıktı. Garip bir oyuncu. Biraz sessizlik.
Anne benim.
Saattir bekliyoruz burada. Kim var biliyor musun?
Arkadaşlar ses için özür dilerim. Şarj aletini almaya gittim. Ay. Ne çıktı lan? Oğlum oyuncuların şeyler yüklenmesi gerekiyor ama ya. İnternette de açtım onun için. Hem size video atabilirim diye hem de onu bunu yapayım diye. Ver bunu, ver şunu, ver. O ne? Hayır, o efsane değil mi? Hayır. Hadi. Ya Allah belanı vermeye ya. Öf. Bir kere şöyle pele pele ver ya. <laughs> Galatasaraylılar bu videoyu beğendi. Drogba. Ya bu ne ya? Saçma sapan. Aa, bu kart güzel de. Dembele bu. Ya hadi ama hızlı hızlı açıyorum ya. Hadi. Heh, sonunda. İki saattir var ya. Arkadaşlar bu arada mobilden açıyorum. E, belli oluyordur. <laughs> Napoli. Kim lan bu? Hamşik. İyi, güzel. Güzel olmuş. Hamşik diyecek. Tövbe estağfurullah. Ya abi çıkmasın artık şu. Geç ya. Skip yok mu? Allah belanı geçelim. Neyse. Ne bu? Kim lan bu? Tanıdığım birisi ama bilmiyorum. David Silva. Evet. Yine tahmin etmediğim bir oyuncu çıktı. Aa! Toprak çıktı. Yok, belki eski daha demin açtıklarından da çıkmış olabilir. Aa, yine şey çıktı. Açtıklarından çıkmış olabilir, ben fark etmedim. Yorumlarına ver. Hayır. Ha, ah çok korktu. Coutinho. Oğlum bir an Neymar sandım ha. Keşke Messi çıksa. Tabi efendi mi geliyor? Messi tamam. Tabi efendi mi geliyor? Gelmiyor. <laughs> Ha, geçme yok mu? Bu da çok saçma bir şey ya. Hmm. Eriksen. Ya bir şeye yaramaz ama.
Ay efsane. Hadi bak son otuz saniye son bir efsane. Hadi. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi. Kim lan bu? Allah beraber be. Bu kim ya? seksen yedi. Girgiz. Neyse on bir dakika yapacağım. Bir dakika daha tutacağım. Bir sonraki efsaneye kadar. Ya ama hep böyle olmasın ya. Kim çıkacak? Sanki Messi Ronaldo. Ne? Ne? Aa. Allah bela vermeye ya. Lan bir an Neymar sandım. Marquinhos çıktı. Ananızı avradınızı tövbe estağfurullah. Aa efsane. Hadi son kırk saniye son bir efsane bir büyük ihtimal. Haydi. Haydi oğlum. Bu kim lan? <laughs> Ya ya ben bile sevinmeyeceğim. Aa. doksan dokuz. Zola. Tanıyanlar vardır illa, ben tanımıyorum. Ya. Çöp çıktı ama bunda da parlıyor. Yine. <laughs> Bıktım ben. Ya bu ne ya? Takım Beşiktaş'a benziyor ama. Yani Beşiktaş'ın çeyreği bile olamaz büyük ihtimal. Son. Ya parlama işte abi. on bir dakika on saniye olacak şimdi. Paris. Ay ne Paris ya? Fransa. Chelsea. Kante. N'Golo N'Golo Kante. Why so keep. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. İyi görüşürüz. Oğlum nasıl bir baş... Ya çok saçma bir... Neyse ben bunu düzelteceğim. Görüşürüz.